Az kal. Hepinize var olan bir ben Berat'i ben. Bunu sizlerle birlikte alacağım yani. Belki alacağım. Köpek de böyle bir tane. Lan kaç. Kapayınca seninle. Buraya gel. Evet, <laughs> arkadaşlar. Bekle bekle. Ben alıp geliyorum. Ya, küçük olurum böyle şeye. Git şöyle biraz. Ben ama atamadım ya. Temas kalmışsıydı. Temas da böyle değil ama. Bu da yaptı o. Ayağımı da nasıl yapamadım.

aklını sevin. Senin. Şöyle telefonun kamerası bir yastı. O yüzden çok görünmüyor. <laughs> Hadi bir yakala. <laughs> Uy. Ver bana ver bana ver bana ver. <laughs> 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 Telefonu diğer elime değiştireyim. Gel buraya gel. Pascal. <gülüyor> Hazır. <gülüyor> Koş oradan. Öf oğlum sen kral adamsın. Kral bir paskalsın sen. Oğlum hala toplaca verleşi. Öber sen verirsin. Öptüm. Ve bizim hepimizin... Sen çok akıllı. Hiç ısırmıyor. Isırmayı bilmiyor arkadaşlar. 3 yaşında. Isırmayı bilmiyor. Oo vallahi musler abi bu. Cidden bu arada gel. Gel buraya. Arkadaşlar vid videoyu izlemeniz lazım. Nasıl zıplıyor? Gel. Gel buraya. Pascal arkadaşlar avcı köpeği Amerikan Cooker. nasıl zıpladı? Aşağıya bir metre zıplıyormuş. Lan! Lan lan lan! Lan buraya gel. Arkadaşlar valla var ya. Gel Pascal. Hazır. Uf. Mustafa'yı you know, anlattı gördünüz mü? Yani Pascal bir efsane. Oğlum ver lan ona. Şimdi bak topu buraya kaçırmam ne mantığı var? <laughs> bir dakika arkadaşlar Pascal şöyle. Bir köpek. Pascal bir bak buraya. kuk Ameri Cook, Amerikan kuker arkadaşlar. Gel. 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 Pascal koş. Paskal niye tam yakalama diye bir... Ha. Paskal'ını alırsın sen. Aldın mı? <laughs> Aldın mı adama? <adın> Dur <laughs> ben alırım. Arkadaşlar pardon ya. Gel gel gel. Arkadaşlar bir dakika. Gel Paskal. Paskal gel. Paskal gel. <laughs> <laughs> Oo. Ot bölüm bölüm oldu mu? Paskal'ın videoya çekiyorum Rabia abla. Yok. Hadi. Lan oğlum buraya gel. <laughs> Bak ben ağlarım ha. Paskal buraya gel. Pascal. Pascal Paskal. Paskal'ın yanına git. Paskal. Yemek mi yiyorsun? Su mu içiyorsun? İyi. <laughs> <Yeah>. Paskal'ı değil. <laughs> 어디 파스칼 파스칼 하데 투트 하디봐 하데 오예 오이 오예 오예 Aynen, gel, gel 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 ya, Devam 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 devam. devam. Of of of, of. Feci yakalanır bakın arkadaşlar. Hop böyle alırsınız. Koy bir kere öbeyim. Canına acıdım. Attım. Uf var tam bir ya. Gel buraya. ya Ne topu. Ne ya diyorum? Pascal'a diyorum ben. Gel Pascal. Buraya gel. Lan. Oh. <laughs> Topu aldı kaçtı ya. Uyyy. Zıplayışı gördünüz mü? Zıplayışı gördünüz mü? Pascal. Şöyle bugünlük bu kadar yeterli. Pascal'la videomuz bay bay.